Ensar Alüminyum Yenişehir Mahallesi Otogar Karşısı İzmit. Telefon 0262 325 40 80.
Olarak programa ben kısaca arz etmek istiyorum. Ben Profesör Doktor Seyithan Deliduman'ı sunum yapmak üzere.
Biraz da açıkçası korkuyoruz çünkü meslektaşlarımız artık öğrenci değiller. Hayatın içinde her tür problemle, yeni vakalarla karşılaşıyorlar ve bizi zaman zaman sıkıştıran, belki terleten sorular sorabiliyorlar. O yüzden biraz böyle açılmamız, daha rahat kendimizi ifade etmemiz ilerleyen dakikalarda daha mümkün olabiliyor. Hani güreşçiler meydana çıkınca önce bir karşılıklı yoklarlar birbirlerine. Öğrencilere ders anlatırken son zamanlarda artık öyle diyorum ben. Nerelerde soru soracağınızı, bizi nerelerde sıkıştıracağınızı artık ezberledik. O yüzden korkmuyoruz diye takılıyorum. Öncelikle neden iflas ve iflas ertelemesi diye tercih ettiğinizi sorarsanız, tabii benim